Ay. Ah, abi bu 10 olmuyor.
Yeter ya, olduğu kadar.
Ay. 5'te kaldı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir YouTube videosuyla tekrardan karşınızdayız. Şu an neredeyiz? Mahmut Alan Fitness Stüdyo'dayız. Neden? Çünkü daha iyi bir yer olsaydı oraya giderdik. En iyisi. Gel.
Yakışıklı bir çocuğun. Şimdi fiziğini göreceksiniz. Ben utandım gördüğüm zaman. Gel şöyle kardeşim.
Ben de utandım.
Gel.
Gel.
Tam böyle ışığın altında. Var mı söylemek istediğin önce bir başka bir şey?
Hakkınızı helal edin böyle bir görüntüye yaşarken.
Şimdi 3 aylık bir değişime giriyoruz arkadaşlar. Yusuf'un bütün planlamalarını hazırladık. Artık planlara sadık kalacak mı kalmayacak mı? Bunu beraber göreceğiz. Eğer plana sadık kalırsa ciddi bir değişim görecek. Kalacak mısın?
Elimden geldiğince. Bak orayı çek istersen. Abi bu farklı bir şey.
Orada NPC'de. Orada 2019'da ben NPC'de şampiyon oldum. O zamanlar bizim siklette yani ilk 3'e giren de kimse yoktu. Pro kartı da ben ikinci kişi aldım Türkiye'de. Şu an 7-8 kişi de var.
Abi helal olsun. Abi.
NPC'yi biz öğrettik yani Türkiye'ye.
Diyorlar ki ne zaman Mahmut abi gibi olursun.
Ya bir 10 yıl sonra olursun herhalde. <laughs> Bir çıkar baksın şu arkadaşın takipçileri de yorulmasın.
Çıkarayım mı?
Biz 3 ay içinde güzel bir değişim yapacağız. Bu 3 ay olur, 3 ay 10 gün olur.
Tamam.
Hadi bir çıkar bakalım bismillah. Biraz tam böyle ışığın altına gel. Ellerini serbest bırak. Yani çok da bir şey yok sanki. <laughs> Bir de yandım bakalım.
Abi bunlar sıkıntı olur mu?
Onlar sıkıntı olmaz ama öyle kalacak işte onlar.
Yan mı döneyim?
Aynen yandı.
Döndüm. Normal bıraktım hal bu.
Aynen. Dön sırtını. Yani genetik olarak çok güzel bir genetiğin var ama aşırı yağlısın.
İyi mi bilmiyorum.
Önce bir yağ dokunu güzelce böyle sıyıracağız kardeşim üstünden. Sonra anatomine göre güzel bir şey çıkaracağız. Natürel yapacağız bu işi. Uzun ve sert bir maraton. Hazır mısın?
Böyle mi durayım abi?
Yok, dönebilirsin. <laughs> Artık. Hazır mısın?
Abi ben hazırım. İnşallah.
Böyle kısa kısa değişimlerini çekersin sen.
Tamam.
Her antrenmanda video çekeriz. 3 ay sonra takipçilerini şok etmen lazım.
Tamam. İnşallah. O zaman giriyor muyuz bu yola? Bugün başlıyor muyuz abi?
O zaman giriyoruz. Tamam.
Bugün tarih nedir abi?
Sana güveneyim mi Yusuf?
Abi ben...
<laughs> Siz Yusuf'a güveniyor musunuz?
Tarihi söyler misin?
Eylül 3 ile 15 arasında güzel bir paylaşım yapalım.
10 arası.
Yusuf ne oldu Yusuf?
<laughs> Set arası 20 saniye kalkıp otururken zaman kaybetmek istemiyorum.
Bu ne hal Yusuf? <laughs> Sen 25 saniye dinlen, 5 saniye de benden olsun.
Allah razı olsun. Arkadaşlar bugün sporun 45. günü.
Yaraladık ama devam edemeyeceğim herhalde. Ya spor beni alacak ya ben sporu bayılacağım. Başım çok döndüğü için sporu yarıda kesmek zorunda kaldım. Bu haftaki bir tane off'umuzda antrenmanı tekrardan yapacağız. Off da gitti. Daha yeni yaraladık.
Paper, put my problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown problems in the paper, put my problems, paper.
İlk başladığımda yemin ederim var ya, bunu boşta bu tekrarı yapamıyordum ben. Beni öldürmeye mi çalışıyorum? Bunların arasında niye bu kadar boşluk var? Sanki hakkını verdik ya bu 4 ayın. Pardon 3 ayın. Ben hala ilk o birinci gündeki kadar yoruluyorum. Hiçbir şey değişmedi ya. 3 ay be. 3 ay. Devam.
Put my problems in the paper, put my problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown problems in the paper, put my problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown problems in the paper, put my problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown problems in the paper, put my problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown.
<laughs> Bak. Bir antrenman yaptın nereden anlarsın biliyor musun? Böyle yaptığında olmadı. Böyle yaptığında yok, yapmamışım demek. <laughs> Abi bugünkü antrenmanı da bitirdik, şükürler olsun. O artık son 3 antrenmana mı kaldı? Bugün son 4 günse 4 gün sonra çeksek 3 gün. Yani hemen hemen son 3 ya da 2 normal antrenman. Ondan sonra 2 gün boyunca full body tarzında antrenman yapacağız. Garip bir şey yapacağız, ben de çok bilmiyorum. Abi 85 gün, 85 gündür sadece haşlanmış tavuk, haşlanmış pilav ya. Mental olarak bittim. Öldüm ya. İyi oldu mu? Sence iyi oldu mu? 3 aydır geliyoruz ve bugün son antrenmana geldik. Bakalım inşallah beğenirsiniz değişimi. Çok da duygusal hissediyorum şu anda kendimi. Çünkü 3 ay ya. 3 ay yani ağlamalı zırlamalı. Neyse gelin içeride devam ederiz.
Abi ilk geldiğim gün. Anam sen de mi geldin? Sen nerelerden geldin sen? Oy dur. Ulan sen ne yaptın? Hadi gel gidelim. Seninle ilk tanıştığımız nasıldı? Oy, tamam git o zaman. Tamam hadi git. Hadi git. Hadi içeri girelim. Mahmut abi günaydın. Ayakları siliyorum.
Leyla karşıladı sizi herhalde.
<laughs> Karşıladı abi. Nasılsın, iyi misin? Şükürler olsun abi, ben de iyiyim. Dur mikrofonunu alalım abi.
Şimdi son küçük bir antrenman yap. Ondan sonra bir formunu kontrol edelim bakalım senin.
Tamam edelim abi.
Ne kadar değişmiş. Yüzünden anlaşıldığı kadarıyla ciddi bir değişim var.
Abi bayağı zordu.
Hiç paylaşım yaptın mı? Var mı takip?
Yok hiçbir yere hiçbir şey mi paylaş.
Sürpriz mi olacak yani?
Evet geçen bir blurlu bir fotoğraf attım. Bayağı bir kişi şey yaptı.
Merak ediyorum.
Evet bakalım. Şimdi antrenman yapalım o zaman, ondan sonra konuşma vesaire orada da yapalım.
Aynen bir yarım saat antrenman yap, ondan sonra devam ederiz.
Ne yapayım?
<laughs>
Onu çeksene, onu çek. <laughs> Ne yapıyorsun kanka sen ya?
Gel bir formuna bakalım senin.
Abi çok heyecanlıyım. Dün gibi hatırlıyorum ya.
Ne kadar oldu? Tam 3 ay mı oldu?
Abi bir sakatlık sürecim var. Biliyorsun zaten şurada oldu olay.
Şurada şey olmuş.
Haziran 4'te başladık sanmıyorsam. Temmuz, Ağustos, Eylül. 3 ay oldu. 10 gün yapamadık. Çok kötüydü. Abi o ara var ya çıldırdım, burada ağladım. Mahmut abi dedi tamam sakin ol, bir şey olmaz, hallederiz, yatarak yaparsın. Ertesi gün geldim uzanarak spor yapmaya çalışıyorum, çıkmıyor.
İyi mücadele verdin ama gerçekten.
Abi 90 gündür diyet falan bozmadım. Hiçbir şekilde. Bir kere çit yaptık.
Yine bozmayacaksın ama. Yani formu yakaladık ama bozmaman.
Abi ben buradan çıkınca kahvaltı yapmaya gitmeyi düşünüyorum.
Şimdi git kahvaltı yap.
<laughs>
Şimdi git istediğini ye bugün. 2 öğün ama ondan sonra bozma.
10 poğaça.
O kadar emek verdin çünkü.
Abi 10 poğaça yesem.
Ya bu ne daha güzel.
Herkes yemek videosu bekliyor biliyor musun abi?
Yemek ye. Poğaça yeme, yemek ye böyle daha güzel.
Öyle mi diyorsun abi?
Aynen çünkü ciddi bir kilo aldırır sana bir yandan poğaçalar.
Ben abi çoğu yerde ağladım. Bizim diğer spor salonunda ağladım ben gece. Oradan sonra 2 kere bayıldık bacak <laughs> antrenmanında. Millet beni tokatlaya ayıltıyor. Abi hiçbir şekilde kolay değil. Ama ben şunu da söyleyeyim. Bundan sonra sözü sana bırakmak istiyorum hocam olarak. Gerçekten en iyisi olduğuna yemin edebilirim. Yani bu değişim yapan hangi YouTuber varsa. Bak herkese söylüyorum. Yağ oranım çok yüksekti abi, biliyorum, bıngıl bıngıl oynadım burada. Bu kadar yüksek yağ oranı.
Bu videoları birleştirirsen zaten insanlar net anlar orada.
Aynen. Yani en iyisi buydu. Bundan daha iyisi varsa o da budur yine. Hocam bir şey söyler misiniz?
Bir çıkar, önce bir çıkar görsünler öyle söyleyelim. Tam böyle karşımıza geç istersen sen de.
Öyle mi diyorsun?
Net görünsün.
Bunu da geçen gün fake attım story'de. <laughs> Reels'ta çıkarıyormuş gibi yaptım, video kapandı. Önce böyle bir.
Aynen bir çıkar koy şöyle bir.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor işte kollar büyüyünce.
Ya tabii hocam öyle, bizde böyle.
Tam böyle bu ışığın altına gel. Normal dur böyle. Bir omuzlarını sık, omuzlarını görsünler seni. Sık. O kadar emek verdin, göster.
Ya bir ara hocam antrenmandayım. Şurada bir şey göründü. Lan dedim bu ne?
Lif onlar, lif. Şimdi bir çift bir ses ver bakalım.
Double.
Aynen. Kaldır böyle güzelce kaldır.
Çok yetin. Neyse bunları öğreteceğim ben sana artık. Bir de en çok sevdiğin sırtını ver.
Tam karşıdan çeksene şunu.
Tam karşısına geç. Aynen.
Abi sırt bizim işimiz hocam.
Sırtı bir göster. Sonra soyalım seni komple.
Ya Allah bismillah.
<laughs> Aynen.
Hocam böyle miydi?
Aç. Aç, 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 aç. Nasıl ışık güzel gösteriyor mu net? Aslanım benim ya. Beni bile şaşırttın Yusuf.
Hocam hatırlıyorum ilk gün burada diyordunuz ki işte ben sana çok güvenemiyorum.
Güvenmiyorum.
Evet ama yani herkes bilir, beni tanıyan arkadaş çevresinden de ben hiçbir zaman diyet bozmadım.
<laughs>
Hocam buyurun.
Ver tutayım onu, çıkar bakalım.
Karın kasım yok.
Karın var biraz, var.
Ha var mı? Tamam.
Yok değil, var.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Toplamda kaç kilo net verdik şimdi?
96-97 kilo civarında başladık buradaki tartımızda. Ondan sonra bir 40 gün 50 gün içerisinde yani çok ağır diyet yaptık zaten. Yediğimiz şeyleri söyleyeceğim şimdi hemen hemen.
Yaz onları olmalı.
73'lere 70'lere bir zorladık. Ondan sonra çok yağ oranı attık ama ciddi kas aldık yani.
Adale kazandın daha sonra çıktı. Yani ortalama bir 25 kilo verdik. 26-27 kilo.
Evet.
Tekrar da adale olarak da bir 6-7 kilo almışız. Bir de bir spora geçmişim var.
Büyük ihtimal.
O da bizi hızlandırdı.
Evet. Arkadaşlar böyle olmaz diye bir şey yok. Gerçekten söylüyorum. Yani ben yaptıysam herkes yapabilir. Bunları bilmiyorum ne kadar belli oluyor. Şuradaki deri yırtıklarım. Mesela şunlar. Ben hocamın dediği gibi geçmişte spor geçmişim var. Sakatlandım. Büyük bir sakatlıktı. Bir yıl yattık falan. Olağanüstü kilo aldık. Yağ oranı fena. Ama ona rağmen şu deri yırtıklarına rağmen bu karnın derisini buraya yapıştırıp az çok belli ettik yani.
3 ay demeseydin, 4 ay deseydin yapıştırırdık yani.
4 ayda yapıştırdık hocam onu oraya.
Yine biz bırakmayacağız yani. Çok bir şey yok burada. Bak ben daha kötü bekliyordum.
Vallahi 90 gündür tavuk pilav. Bu kadar.
Dik dur şöyle bir aç bakalım, görsünler seni. Aynen. Boşuna yapmadım bu kadar.
Hocam bundan sonra her gün plaj.
Flash. <laughs> Yaz bitti ama.
Olsun ben gideyim.
Gidi.
<laughs> Seneye kadar.
Bir de bir çift bir ses böyle ver bakayım onu. Çok kaldırın dirseklerini. Ha. Nasıl, iyi mi? Diyorlar dokunabilir miyim Kasım? <laughs> Aç bacağını, aç yukarı çok. Oo.
Hocam şöyle mi yapıyordunuz?
Aynen, salla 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 böyle. Bas.
Şunu da yapayım.
İyice çek yukarı böyle kavisler görünsün. Aynen.
Şimdi şöyle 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 şöyle. Oo.
<laughs>
Hocam Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin.
Senden de kardeşim. Güle güle kullan.
Ama sizden bir şey isteyeceğim.
<laughs> Ne?
Şu anda takipçilerimiz için.
Söyle.
Bu videoyu izleyenler için.
Kamera kapalıken niye söylemedin?
Kamera kapalı ki aklıma gelmedi, şu an geldi.
<laughs> Hayır.
Herkes bize soruyor. Yani işte kimle çalışıyorsun, ne yapıyorsun falan. Ben söylüyorum. Herkes de diyor ki biz de alalım, biz de yapalım. Abi hadi bizi de götür falan. Ben de dedim ki bekleyin dedim. Ben değişim paylaştığım gün yazmak isteyenler ya da gitmek isteyenler, zaten yeri belli. Paylaştık onların hepsini. Buraya gelsin ve benden hani bir yüzdesel olarak bir indirim isterler.
Yaparız. Biz yazsınlar onlar sosyal medyada.
Yüzde
Ben bir bakayım çünkü.
kaç ama?
Seçerim içinden.
Tamam, yüzde kaç?
Ha, şey mi?
İndirim olarak. Mesela 1000 TL ise %20 mi?
<laughs> 1000 TL, 1000 TL ekmek geliyor artık da örnek.
%10 mu? Yok, salladım yani.
Yani normalde %10 üstünde bir indirim yapmıyoruz ama senin için bir defa %25 yaparım. Ama bir 10 kişi alırım sınırlı bir şekilde.
%20.
%25.
10 kişiden sonra gelen olursa onları %10.
Onlara %10 yaparız, %15 yaparız ama %25'i senin de onayın gerekiyor.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Önüne gelen almayalım çünkü. <laughs>
<laughs> Tamam. Arkadaşlar sözü de aldım. Bu da sizin içindi. Kendinize iyi bakın. Lütfen bu tarzda videoların devam edeceğim de istemeyin. Ben yeter, öldüm, bıktım. Şimdi poğaça yemeye gideceğiz.
Devam edeceğiz bunu. Bu var ya, formu bozulduğu zaman linçleyin bunu ki bırakmasın.
Emeklerimizin karşılığı için ve döktüğüm alın terleri için. Geçen gün bir videoda şunu yaptım. Eğer buradan böyle ter akıyorsa antrenman yapmışsındır. Yine akmıyor. Yine mi yapmadım anlamadım.
Akıyor akıyor. Sırılsıklam yer ıslandı.
Bu tarzda videoların devamının gelmesini ve değişimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepsi bizim için çok önemli. Bu video bütün Türkiye'deki YouTuber'lara bir distir. En çok yağ oranı olup bu kadar şekilde parçalanabilen varsa onu da görmek isteriz yani.
Hodri meydan mı diyorsun?
Hodri meydan.
<laughs>
Bizden daha iyisi varsa o da bizizdir.
Pussy by, pussy by, pussy by association. Pussy by, pussy by, pussy by association. Pussy by, pussy by, pussy by association. I let the deputy mad at my brown, brown, brown. Put my problems in the paper, put my problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown. Problems in the paper, put my problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown. Problems in the paper, put my problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown.